Bugün sizlere insanlık tarihinin en eski ve en etkileyici destanlarından biri olan Gılgamış Destanı'ndan bahsedeceğim. Bu hikaye, ölümsüzlük arayışı, dostluk, güç ve insanın faniliği gibi evrensel temaları işlerken, Sümer tabletlerinden günümüze kadar ulaşmış derin bir anlatıyı içeriyor. Ancak bu destanın gerçek mi yoksa tamamen bir kurgu mu olduğu sorusu hala gizemini koruyor. Gılgamış Destanı, tarihin derinliklerinde bir gerçeklik payı taşıyan bir anlatı mı, yoksa sadece insanlara mesaj vermek için yaratılmış bir efsane mi? Peki, bu hikaye gerçekten yaşanmış olabilir mi? Yoksa eski kralların kendilerini insanlara tanrı olarak kabul ettirmek ve egemenliklerini güçlendirmek için uydurdukları bir mit mi? Bu soruların cevabını bulmak için yalnızca benim anlattıklarımla yetinmeyin. Videoyu izledikten sonra siz de bu konuyu araştırarak kendi sonuçlarınıza ulaşabilirsiniz. Unutmayın, doğru bilgilenmek için sorgulamak ve araştırmak en önemli adımdır. Videoya geçmeden önce, eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Hazırsanız, Gılgamış Destanı'na doğru heyecan dolu bir yolculuğa başlayalım. Gılgamış, Uruk şehrinin efsanevi kralıdır ve Sümer mitolojisinde önemli bir yere sahiptir. Yarı tanrı ve yarı insan olarak tanımlanır. Annesi tanrıça Ninsun, babası ise ölümlü bir kraldır. Bu ikili soyu, Gılgamış'a olağanüstü bir güç ve bilgelik kazandırmıştır. Ancak bu güç, onun kibirli ve zalim bir lider olmasına da yol açmıştır. Fiziksel olarak kusursuz bir bedene ve savaşta yenilmez bir güce sahip olduğu söylenir. Bunun yanı sıra cesareti, maceraperestliği ve hırsı hem hayranlık uyandırır hem de çevresindeki insanlara zarar verir. Uruk, Mezopotamya uygarlığının önemli şehirlerinden biridir ve Gılgamış'ın yönetimi sırasında büyük bir ihtişam kazanmıştır. Şehrin muhteşem surları, Gılgamış'ın liderlik döneminde inşa edilmiş ve Uruk'un görkemini yansıtmaktadır. Ancak halk, Gılgamış'ın kişisel özelliklerinden pek memnun değildir. Onun zalimliği, halka kötü davranması ve otoritesini kötüye kullanması, şehirde büyük bir huzursuzluğa yol açmıştır. Gılgamış, insanlara ağır iş yükleri yükler, kadınları zorla sarayına alır ve halkın özgürlüğünü kısıtlar. Bu durum, halkın tanrılara şikayette bulunmasına neden olur. Gılgamış, yarı tanrısal gücünün etkisiyle halkını keyfi bir şekilde yönetir. Onun gücüne karşı koyabilecek kimse yoktur ve bu durum, halk arasında büyük bir çaresizlik yaratır. Halk, bu zulme daha fazla dayanamayınca tanrılara yakarışta bulunur.
Uruk halkının tanrılara yakarışları sonucu, tanrılar Gılgamış'ın gücünü dengelemek ve halkın üzerindeki zulmü hafifletmek için harekete geçer. Ana tanrıça Aruru, toprağı yoğurarak güçlü ve vahşi bir varlık olan Enkidu'yu yaratır. Enkidu, Gılgamış'ın fiziksel gücüne denk bir rakip ve onun dengesiz davranışlarına meydan okuyabilecek bir dost olarak tasarlanmıştır. Böylece Enkidu'nun ortaya çıkışı, Gılgamış'ın dönüşüm hikayesindeki ilk adımı oluşturur. Enkidu, tamamen doğal bir çevrede vahşi hayvanlarla birlikte yaşamaya başlar. O, insanlardan tamamen uzak bir şekilde hayvanlar gibi çıplak dolaşır, onların yanında uyur ve doğanın bir parçası olarak varlığını sürdürür. Enkidu'nun varlığı, doğanın saflığını ve insanlık öncesi dönemin masumiyetini temsil eder. O kadar güçlü ve cesurdur ki, çobanların kurduğu tuzakları bozar, avcıların işlerini engeller ve doğadaki hayvanları korur. Bu durum, bölgedeki avcılar ve çobanlar arasında büyük bir endişeye yol açar. Avcılar, Enkidu'yu kontrol altına almak ve medenileştirmek için bir plan yaparlar. Bunun üzerine, Uruk'tan bir tapınak fahişesi olan Şamhat, Enkidu'ya gönderilir. Şamhat'ın güzelliği ve cazibesi, Enkidu'nun dikkatini çeker ve onunla yedi gün boyunca birlikte olur. Bu süreçte Enkidu'nun vahşi doğası değişir ve hayvanlarla olan bağı zayıflar. Şamhat, Enkidu'ya yemek yeme, su içme ve insan gibi davranma yollarını öğretir. Ayrıca medeniyetin temel unsurlarını tanımasını sağlar. Şamhat'ın etkisiyle Enkidu bir dönüşüm geçirir ve doğadan koparak insan dünyasına adım atar. Bu medenileşme süreci, Enkidu'nun sadece fiziksel bir değişim değil, aynı zamanda ruhsal bir uyanış yaşamasına neden olur. O artık hayvanlardan ayrılmış ve insan toplumu için bir birey haline gelmiştir. Enkidu, bu süreçten sonra Gılgamış ile tanışacak ve onun hayatında önemli bir rol oynayacaktır. Enkidu, Şamhat tarafından medenileştirildikten sonra Uruk şehrine doğru yola çıkar. Bu sırada Gılgamış'ın halka karşı baskıcı tutumları ve zorbalığı devam etmektedir. Enkidu, Gılgamış'ın zulmüne son vermek ve halkı korumak amacıyla harekete geçer. Gılgamış, halkın düğün törenlerinde gelinlerle birlikte olma hakkını zorla kullandığı bir gelenek uygular. Enkidu, bu adaletsizliğe bir son vermek için Gılgamış'ın karşısına çıkar. İki güçlü figür, Uruk'ta karşı karşıya gelir.
İkisi arasında şiddetli bir mücadele yaşanır. Bu mücadelede Gılgamış ve Enkidu eşit derecede güçlüdür. Ancak sonunda Gılgamış üstün gelir. İkisinin de birbirine duyduğu saygıyı artırır. Enkidu, Gılgamış'ın gücünü kabul eder. Gılgamış ise Enkidu'nun cesaretine hayran kalır. Mücadeleden sonra Gılgamış ve Enkidu arasında derin bir dostluk gelişir. Enkidu, Gılgamış'a bir dost olarak ihtiyaç duyduğu dengeyi ve rehberliği sunar. Bu dostluk, Gılgamış'ın zalim doğasını yumuşatarak onun karakterinde önemli bir dönüşüm başlatır. Enkidu, Gılgamış'a sadece fiziksel bir yoldaş değil, aynı zamanda ahlaki bir rehber olur. Dostlukları, onları birlikte büyük maceralara atılmaya teşvik eder. Gılgamış, Enkidu'ya Sedir Ormanı'nın bekçisi olan korkunç yaratık Humbaba'yı öldürmek için bir sefer düzenlemeyi önerir. Bu macera, hem Gılgamış'ın hem de Enkidu'nun cesaretlerini ve güçlerini kanıtlama isteğiyle şekillenir. Enkidu başlangıçta bu fikre karşı çıksa da, sonunda Gılgamış'ın kararlılığını destekler ve ikisi birlikte yola çıkar. Humbaba, Tanrı Enlil tarafından Sedir Ormanı'nın koruyucusu olarak atanmış, devasa ve ürkütücü bir yaratıktır. Onun varlığı, hem tanrıların gücünü hem de insanın cesaretini sınayan bir sembol olarak karşımıza çıkar. Gılgamış, Humbaba'yı yenerek hem ölümsüzlük yolunda büyük bir adım atmayı hem de kendi adını efsaneleştirmeyi hedefler. Bu tehlikeli göreve çıkmadan önce Gılgamış, Tanrı Şamaş'a dua eder ve yardımını ister. Şamaş, Gılgamış'a destek sözü verir ve ona güçlü rüzgarlarını göndereceğini söyler. Ayrıca Gılgamış'ın annesi Tanrıça Ninsun da oğluna dua ederek koruma sağlaması için tanrılara yakarır. Bu şekilde Gılgamış ve Enkidu, yalnızca fiziksel güçlerine değil, aynı zamanda tanrıların yardımına da güvenerek yola çıkar. Sedir Ormanı'na ulaştıklarında, ormanın derinliklerinde Humbaba ile karşılaşırlar. Humbaba hem görünüşü hem de çıkardığı seslerle son derece korkutucudur. Ormanın doğası da onun gücüyle şekillenmiştir. Karanlık ve dehşet doludur. Ancak Gılgamış ve Enkidu korkularını yenerek mücadeleye girişir. Savaş sırasında Humbaba, devasa gücünü kullanarak ikiliye karşı koyar. Ancak Tanrı Şamaş'ın rüzgarları, Humbaba'nın hareketlerini sınırlar ve Gılgamış ile Enkidu'ya avantaj sağlar. Bu rüzgarlar, Humbaba'yı kör edici bir şekilde kuşatarak onun savunmasız hale gelmesine neden olur. İkili, Şamaş'ın yardımıyla yaratığı alt eder. Humbaba, son anlarında Gılgamış'a yalvararak hayatını bağışlamasını ister. Hayatının bağışlanması karşılığında ona Sedir Ormanı'nın kontrolünü teklif eder. Enkidu ise Gılgamış'a Humbaba'yı öldürmek zorunda olduklarını, çünkü onun varlığının tehlike oluşturduğunu hatırlatır. Gılgamış, sonunda Enkidu'nun önerisini dinler ve Humbaba'yı öldürür.
Humbaba'nın öldürülmesi, Gılgamış ve Enkidu için büyük bir zaferdir. Bu olay, Gılgamış'ın cesaretini ve kararlılığını kanıtlarken, aynı zamanda tanrıların gücünü ve insanlar üzerindeki etkisini de vurgular. Ancak Humbaba'nın öldürülmesi, tanrıların gözünde büyük bir suçtur. Enlil, Gılgamış ve Enkidu'nun bu eylemini hoş karşılamaz. Büyük bir zafer kazanan Gılgamış, artık daha fazla tanınır ve övgülerle anılmaya başlar. Bu zaferden sonra aşk ve savaş tanrıçası İştar, Gılgamış'a hayranlık duyar ve ona aşık olur. İştar, Gılgamış'a evlenme teklif eder ve bu evlilik karşılığında ona büyük zenginlikler, güç ve tanrıların korumasını vaat eder. Ancak Gılgamış teklifini reddeder. Onun geçmişteki davranışlarını ve aşık olduğu kişilere yaptığı haksızlıkları hatırlatarak alaycı bir şekilde eleştirir ve onunla ilişki kurmanın sadece sorunlara yol açacağını açıkça belirtir. Gılgamış'ın bu aşağılayıcı tavrı, İştar'ı son derece öfkelendirir. Gılgamış'ın reddi ve alaycı sözleri karşısında, İştar, göklerdeki tanrılara giderek intikam almak için yardım ister. Babası Anu'ya gidip, Gılgamış'ı cezalandırmak için gökboğasını göndermesini talep eder. Anu başlangıçta bu isteği reddeder. Çünkü gökboğasının yeryüzüne salınmasının büyük bir felakete yol açacağını bilir. Ancak İştar'ın tehditleri ve ısrarları üzerine, Anu, gökboğasının yeryüzüne gönderilmesini kabul eder. Gökboğası, Uruk şehrine saldırarak halk arasında korku ve kaos yaratır. Devasa bir yaratık olan gökboğası, toprakları parçalar, binlerce insanı öldürür ve şehirde büyük bir yıkıma neden olur. Bu durum, halkı derin bir korkuya sürükler. Gılgamış ve Enkidu, gökboğasına karşı birlikte mücadele eder. Gökboğası son derece güçlü olmasına rağmen, Gılgamış ve Enkidu'nun uyumlu ve cesur işbirliği sayesinde boğayı alt etmeyi başarırlar. Enkidu, gökboğasının boynuzlarını kırar ve Gılgamış, yaratığı öldürür. Zaferlerinin ardından Gılgamış, gökboğasının kalbini İştar'a meydan okuyarak sunar. Bu olay, tanrıların öfkesini daha da artırır. İnsanların, özellikle de Gılgamış ve Enkidu'nun, tanrılara meydan okuyarak bir tanrıça tarafından gönderilen kutsal bir varlığı öldürmesi, büyük bir saygısızlık olarak görülür. Tanrılar, Gılgamış ve Enkidu'yu cezalandırmak için bir araya gelir ve onların bu eylemlerinin bedelini ödemesi gerektiğine karar verirler. Ancak Gılgamış yarı tanrı olduğu için doğrudan cezalandırılmaz. Bunun yerine tamamen ölümlü olan Enkidu'nun ölmesine karar verilir. Enkidu, hastalığa yakalanır ve hızla güçsüzleşir. Hastalığı sırasında tanrılar tarafından terk edildiğini hisseder ve hayatını sorgulamaya başlar. Ölümünden önce Gökboğası ve Humbaba'yı öldürdükleri için duyduğu pişmanlığı dile getirir. Dostu Gılgamış'la birlikte başardıkları büyük zaferler artık ona acı veren birer hatıradır.
Ölümünün yaklaşması, Enkidu için bir kabus haline gelir ve sonunda yaşamını yitirir. Dostunun kaybı, Gılgamış'ın hayatında ilk kez ölümün gerçek yüzüyle karşılaşmasına neden olur. Gılgamış, Enkidu'nun ölümünden sonra derin bir kedere kapılır ve günlerce yas tutar. Enkidu'nun cesedinin başında ağlar, onun ölümünü kabul etmek istemez. Daha önce kendini yenilmez bir kahraman olarak gören Gılgamış, şimdi ölümün herkes için kaçınılmaz olduğunu anlar. Bu olay, onun hayattaki en büyük amacı haline gelecek olan ölümsüzlük arayışının başlangıcını işaret eder. Gılgamış, Enkidu'nun ölümüyle birlikte insan hayatının geçiciliğini sorgulamaya başlar. Ölümden kaçmanın bir yolunu arar ve ölümsüzlüğün sırrını bulmayı takıntı haline getirir. Gılgamış için Sümer mitolojisinde büyük bir bilge ve ölümsüz olduğu bilinen Utnapiştim'i bulma yolculuğunu başlayacaktır. Utnapiştim, tanrılar tarafından ölümsüzlükle ödüllendirilmiş bir insandır. Gılgamış, onun sırrını öğrenmek ve ölümden kurtulmanın bir yolunu bulmak için yola koyulur. Utnapiştim, çok uzaklarda, dünyanın uç noktalarındaki Sulardan Geçenler adlı bölgeye yerleşmiştir. Gılgamış, bu uzak diyara ulaşmak için zorlu bir yolculuk yapar, bilinmeyen bölgelerden geçer ve büyük tehlikelerle yüzleşir. Gılgamış, tanrıların eviyle yeryüzünü ayıran ikiz dağların kapısına gelir. Bu kapı, devasa ve korkutucu akrep adamlardan korunmaktadır. Akrep adamlar, Gılgamış'ın bu tehlikeli yolculuğu neden yaptığını sorar. Gılgamış'ın ölümsüzlük arayışındaki kararlılığını gören akrep adamlar, ona kapıyı açar ve geçmesine izin verir. Gılgamış, ikiz dağların ardında, tamamen karanlık bir tünelden geçmek zorunda kalır. Bu tünelden geçtiğinde dayanıklılığını ve korkularıyla yüzleşme yeteneğini test eder. Gılgamış, tanrılar tarafından yaratılmış büyüleyici bir bahçeye ulaşır. Bu bahçede kristal ağaçlar, değerli taşlardan yapılmış meyveler ve olağanüstü güzellikte bir manzara vardır. Ancak Gılgamış, bu güzelliklere kapılmadan yoluna devam eder. Yolda Siduri adında bir tanrıçayla karşılaşır. Siduri, ölümsüzlük arayışında olan Gılgamış'a, insanın ölümlü olduğunu ve bu arayışın anlamsız olabileceğini anlatmaya çalışır. Ona, yaşamın tadını çıkarması ve faniliği kabul etmesi gerektiğini söyler. Ancak Gılgamış, Siduri'nin sözlerini dinlemez ve yolculuğuna devam eder.
Gılgamış, Urşanabi adında bir tekneciyle tanışır. Urşanabi, Utnapiştim'in yanına gitmek için Gılgamış'a rehberlik eder. Ancak Utnapiştim'e ulaşmak için Ölüler Denizi adı verilen tehlikeli bir bölgeyi aşmaları gerekir. Bu denizde hiçbir insan hayatta kalamaz, ancak Urşanabi'nin yardımıyla Gılgamış güvenli bir şekilde karşı kıyıya ulaşır. Sonunda Gılgamış, Utnapiştim ile karşılaşır ve ona ölümsüzlüğün sırrını sorar. Utnapiştim, Gılgamış'a ölümsüzlüğün tanrılar tarafından insanlara verilmediğini, çünkü insanların ölümlü olarak yaratıldığını anlatır. Ölümsüzlük, yalnızca tanrılara ya da onların özel lütfuna erişenlere mahsustur. Utnapiştim, bu gerçeği açıklamak için Gılgamış'a kendi öyküsünü, yani tanrıların dünyayı nasıl yok etmek için bir tufan gönderdiğini ve onun bu tufandan nasıl kurtulduğunu anlatır. Utnapiştim, Gılgamış'a doğrudan ölümsüzlüğü veremeyeceğini açıklar, ancak ona bir umut ışığı sunar. Ona, ölüleri gençleştiren bitki adı verilen bir bitkinin varlığından bahseder. Bu bitki, suların derinliklerinde gizlidir ve onu bulan kişi, gençliğini ve sağlığını yeniden kazanabilir. Bitkiyi elde etmenin son derece tehlikeli olduğunu, ancak onun ölümsüzlükle ilgili arayışını tamamlayacak bir fırsat sunduğunu söyler. Gılgamış, Utnapiştim'in gösterdiği yeri bulmak için kararlılıkla hareket eder. Bitki, bir su kaynağının derinliklerinde, tehlikeli yaratıklar ve engellerle korunan bir noktada bulunmaktadır. Gılgamış, büyük bir cesaret ve kararlılıkla derin sulara dalar. Uzun bir mücadeleden sonra, ölüleri gençleştiren bitkiyi bulur ve güvenli bir şekilde yüzeye çıkar. Bitkinin etkileri hakkında umut doludur. Bu bitkiyle yalnızca kendisi değil, Uruk halkı için de büyük bir nimet sağlayabileceğini düşünür. Bitkiyi yanına alarak dönüş yolculuğuna başlar. Ancak dönüş yolunda dinlenmek için mola verdiği sırada beklenmedik bir olay gerçekleşir. Gılgamış bir su kaynağının kenarında uykuya dalar. Bu sırada bir yılan bitkinin kokusunu alır ve Gılgamış'ın gözü önünde bitkiyi çalar. Yılan, bitkiyi yedikten sonra derisini değiştirir ve gençleşir. Gılgamış, bu olaya tanıklık ederken derin bir hayal kırıklığına uğrar. Ölümsüzlük umutlarının elinden kayıp gitmesi, onun ölümlü doğasını tamamen kabul etmesine yol açar. Gılgamış, bitkinin kaybıyla birlikte ölümsüzlüğün insanlar için ulaşılmaz olduğunu tamamen kavrar. Bu kayıp, onun yaşam ve ölüm üzerine daha derin bir anlayış geliştirmesine neden olur.
Ölümsüzlüğün tanrılara özgü olduğunu ve insanların bu dünyada yaşamlarının geçiciliğiyle barışması gerektiğini anlar. Bu farkındalık, Gılgamış'ı kendisi ve halkı için daha anlamlı bir miras bırakmaya yönlendirir. Uruk'a dönen Gılgamış, artık ölümsüzlük peşinde koşmak yerine dünyadaki yaşamını daha anlamlı kılmaya karar verir. Ölümsüzlüğü, fiziksel bedeninde değil, yaptığı işler ve bıraktığı mirasta arar. Uruk'un devasa surlarını ve şehri güzelleştiren diğer eserlerini tamamlamaya odaklanır. Şehrinin halkı için kalıcı bir güvenlik ve refah sağlamaya çabalar. Gılgamış'ın yolculuğu, insanın faniliğini kabul etme, yaşamın anlamını keşfetme ve ölümsüzlüğü sembolik olarak miras bırakma yolculuğuna dönüşür. Destan, insanlığın evrensel sorunlarına ışık tutar. Ölüm korkusu, hayatın anlamı, dostluk ve yapılanların ardında kalıcı bir iz bırakma arzusu. Gılgamış ölümsüzlüğü fiziksel olarak kazanamamış olsa da, efsanevi hikayesiyle insanların zihninde ve kültürlerinde sonsuza dek yaşamayı başarmıştır. Gılgamış Destanı, tarih boyunca yazılı hale getirilmiş en eski edebi eserlerden biri olarak kabul edilir. Ancak bu destanın gerçek bir tarihi olay mı, yoksa tamamen kurgusal bir hikaye mi olduğu konusu belirsizdir. Gılgamış'ın gerçekten yaşamış olabileceğine dair bazı Sümer tabletlerinde ve kral listelerinde ipuçları bulunur, çünkü Gılgamış'ın adı Uruk kralları arasında geçmektedir. Ancak destanın anlatımları, tanrıların müdahaleleri, efsanevi yaratıklar ve ölümsüzlük arayışı gibi unsurlarla mitolojik bir nitelik kazanmıştır. Bu destan, Sümer tabletlerindeki çeviriler ve antik metinler aracılığıyla günümüze ulaşmıştır. Sümer, Akad, Babil ve Asur kültürlerinde aktarılan hikaye, zamanla farklı versiyonlara bürünmüş ve her uygarlık kendi yorumunu katmıştır. Ancak bunun bir gerçeklik payı mı, yoksa yalnızca insanlara derin bir mesaj bırakmak amacıyla yazılmış bir eser mi olduğu kesin değildir. Gılgamış Destanı, insanlar için ölüm ve yaşam gibi evrensel temalar üzerine düşünmeye yönlendiren güçlü bir anlatı sunar. Bu hikaye, günümüzde yapılan filmlerin ve romanların, bizim medeniyetimizin yok oluşundan bin yıl sonra yeniden keşfedilmesi gibi bir anlama sahip olabilir. Gelecekteki bir uygarlık, bu eserleri keşfettiğinde onları bizim tarihimizi anlamak için kullanabilir, ancak aynı zamanda onları sembolik ve öğretici hikayeler olarak da görebilir. Gılgamış Destanı'nın da bu bağlamda, antik insanların hayata ve ölüme dair derin düşüncelerini yansıtan bir anlatı olduğu düşünülebilir. Sonuç olarak, Gılgamış Destanı'nın gerçekliği tartışmalı olsa da, içerdiği mesajlar ve evrensel temaları sayesinde insanlık için değerli bir miras olarak kalmaya devam etmektedir.
Bu destan, insanlığın her dönemde yaşamın anlamı ve ölümün kaçınılmazlığı üzerine düşünmeye devam edeceğinin bir kanıtıdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Günümüzde Mezopotamya bölgesinde yapılan arkeolojik kazılarda ortaya çıkan Sümer tabletlerinde yazan Gılgamış Destanı hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle ve diğer arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayın. Geçmişte yayınladığımız videolarımızı kanal içeriğinden izleyebilir ve gelecek videolar için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirimler için zil sesini açarak yayınlanan videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.